Çok kötü. Neden kötü? İnsanlar aç. Ekmek bulamıyor evinde, yatacak yer bulamıyor. Ev sahibi, kiracı, savaş var arasında. Elektriğe %100 zam geliyor. Emekliye yüzde 12. Sağ olsun verenler bozdursun bozdursun harcasın. Güle güle kullansınlar.
Peki efendim, siz SSK Bağkur emeklisi misiniz yoksa? Bağkur emeklisi.
Evet.
Peki geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Çok zor şartlarda. Borç harç içinde her sene devam ediyor. 66 yaşındayız, her sene borç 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 devam ediyor.
Peki efendim, hiç kirada olan bir emekli tanıdığınız var mı ya da siz kirada mısınız?
Ben de kiradayım. Benim kahvem var. Bir sürü insan aç. 40 kişilik yemek yapıyoruz. Daha meblağ büyüyor. Hep garibanlar geliyor, yemek yiyor ama insanların durumu perişan. 2026 rezillik. İnsanlara büyük bir yük sırtında. Emekli aç kalmazsa, ölmezse açlıktan şükür. Bunu verenler düşünsün, bu hale getirenler düşünsün.